Bu çerçevede çaba harcayacağız. Ve bu çerçevede Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nı kuracağız. İlk sevk edeceğimiz bir numaralı kanun siyasi bir siyasettir.
Hatay'ın anavatana katılması için e, Fransızlara karşı kullanmış olduğu cümleleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Kaosun tam e, yanında olan bir il. Orta Doğu'daki kavga, gürültü, kan, gözyaşı her ne kadar bize sıçramamışsa da onun yansımalarıyla e, e, hem sosyolojik hem psikolojik sonuç itibariyle ekonomik birçok sıkıntıyla karşı karşıyayız. Şu anda Hatay gerçekten şantiye gibi, Erzin'den Samandağ'ına, Yayladağ'ına, Asya'ya kadar her yerde özellikle altyapı çalışmamız var. Ee, yağmur suyu kanalı arıtma tesisi olmayan ilçelerimiz vardı. on üçüncü arıtma tesisini bitirmek üzereyiz ve e, özellikle iş dünyasında da mobilyacılar sitesi, sanayi sitesi, nerede bir site yapılırsa ayakkabıcılar sitesi gibi biz oranın bütün altyapısını, yollarını, istinat duvarlarını üstleniyoruz. Yeter ki e, insanlarımızın ekonomik katkısına biz de bir e, kürek toprak salalım diye. Hatay'ın daha atılacak çok adımı, gidilecek çok e, yolu var ama
Teşekkür ederiz Sayın Başkan. Belediye başkanlarımızın zor şartlarda görev yaptıklarını biliyoruz. Var olan kaynaklarla ve o kaynakları en verimli şekilde kullanarak belde halkına hizmet etmeniz e, Hataylıların da takdirini almış görünüyor zaten. Bunu e, fark ediyoruz, görüyoruz. E, doğrudur, çok sorunları var. Kadim bir kent burası. E, kentin e, altyapısını yapmak kolay değil çünkü altta tarih var. Ama önemli olan e, belli bir diyalogla e, sorunları çözmek, çözüm getirmek ve toplumsal desteği sağlamak. E, bu bağlamda işte esnafın, sanayicinin, çiftçinin, muhtarın, emeklinin, apartman görevlisinin var olan sorunları doğal olarak önce belediye başkanlarına yansıyor. Belediye başkanlarını bir umut olarak görüyorlar. Tabii belediye başkanlarının da kaynakları sınırlı. İşte o sınırlı kaynakları en verimli şekilde e, kullanmak. Bunu yapıyorsunuz. O açıdan e, başarılı bir e, görev yapıyorsunuz. Hataylılar da bunun farkındalar. E, dolayısıyla ben e, teşekkür ederim. E, başarı dileklerimizi yeniliyoruz.